Selamun Aleyküm çok kıymetli kardeşlerim. Şu anda Suriye'de İdlib'e bağlı Teftenaz beldesindeyiz. Teftenaz beldesi Esed'le aramızda 1 kilometre var. Şimdi kamerayla ne kadar görürsünüz bilemem. Hemen şurada Abdullah Hocam iyice yakınlaştır istersen, 2 numaraya bas. Şu ileride görmüş olduğumuz evler Esed'in kontrolünde olan bölge. Orada bir toprak set var. Toprak setin öbür tarafında Esed'e ait askerler var. Bu tarafta Özgür Suriye Ordusu'nun kontrolünde olan bölgeler. Şu an bu Teftenaz'dayız. Teftenaz'da bir caminin içindeyiz. Bu camiye de Esed bir bomba atmış maalesef ve burayı tahrip etmiş. Şu anda camiyi görüyorsunuz. Bakın tavanı çökmüş. Abdullah Hocam mihraba doğru ilerleyelim. İşte gördüğünüz gibi değerli kardeşlerim, caminin mihrabı bu şekilde. Kubbeye tabi isabet etmiş bomba. Bomba kubbeye isabet edince kubbe olduğu gibi çökmüş ve şu an gördüğünüz durum la karşı karşıya kalmış cami.
Ama hocam buna rağmen Kur'an sesi geliyor.
Evet, onu da söyleyeceğim. Şimdi tabi camiye bomba isabet edip kubbe çökünce, cami tahrip olunca kardeşlerimiz bu camiyi tamir edememişler. Fakirlik ve aynı zamanda yoksulluk had safhada şu anda savaş sebebiyle. Malzemeye ulaşmak da çok güç olduğu için buradaki kardeşlerimiz imkansızlık sebebiyle bu camiyi tamir edemediler. Ama bu camide daha önce değerli kardeşlerim eğitim veriliyordu. Yani çocuklar hafızlık yapıyorlardı ve aynı zamanda şer'i dersler, ilimler tahsil ediliyordu. Buradaki hoca kardeşlerimiz camiye bomba isabet edince eğitime hiç ara vermeden hemen yan tarafta şu camdan hemen minarenin yan tarafında yine camiye ait müştemilatlar var. Camiye ait müştemilatlar var. Bu müştemilatlarda kardeşlerimiz eğitimlerine hız kesmeden, ara vermeden devam ediyorlar değerli kardeşlerim. Allah'ım Celle Şanı Hazretleri bu savaşı bir an önce sonuçlandırsın. Tam olarak 15 Mart, bakın şurada yıkılan işte kubbenin parçalarını görüyorsunuz.
Tam olarak 15 Mart 2011 tarihinde malum biliyorsunuz burada iç savaş patlak verdi. Ve şimdi 2021 tarihindeyiz ve Mart ayını bitirmek üzereyiz. Bugün 26 Mart. 20 kaç Mart bugün? 26 mı?
28 hocam.
28 Mart. 28 Mart'tayız. Ve 10 yılı bitirmiş. 11. yılından da gün almış. Değerli kardeşlerim, bu kadar uzun süren bir savaşta ekonomiyi siz düşünün, sosyal hayatı siz düşünün, kültürel hayatı siz düşünün ve buradaki yerel yönetimlerin ne yapıp ne yapamayacağını artık siz düşünün ve ondan sonraki buradaki kardeşlerimizin zor durumunu biraz hayal edin. Allah'ım Celle Şanı Hazretleri buradaki kardeşlerimizi bir an önce kurtarsın ve bu kurtuluştan bizleri de sebep eylesin. Çünkü Müslümanlar bir bedenin, bir cesedin uzuvları gibidir. Bir binanın tuğlaları gibidir. Dolayısıyla bedende bir yere diken battığı zaman, bir yerinde acı olduğu zaman bütün beden rahatsız olduğu gibi bir binadan bir tuğla çektiğinizde o duvarda bir eksiklik meydana gelir. Bu sebeple buradaki Müslüman kardeşlerimizin maruz kaldığı bu sıkıntı bizi de üzmektedir. Ama 11 Mart, 15 Mart 2011 tarihinden bugüne kadar biz İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak İsmail Ağa Camiamızın Yurt Dışı Hizmet Kurumu İTDEF olarak buradan hiçbir zaman ayrılmadık. Her zaman mülteci kardeşlerimizle, mazlum kardeşlerimizle beraber olduk. Kimi zaman yeme içme, kimi zaman giyinme ve kimi zamansa barınma ile ilgili ihtiyaçları gidermek adına sizin yardımlarınızı köprü olarak buralara ulaştırdık. Ve hala buradayız. Şimdi de değerli kardeşlerim yine devam ede gelen yardımlarımızın başka bir halkasını gerçekleştirmek üzere bulunuyoruz. Bugün burada kurbanları kestik elhamdülillah ve yandaki işte görmüş olduğunuz hemen kurban kesiminin yanında bulunan bu camiyi de bize işaret ettiler. Mutlaka ziyaret edin. Bakın camiye nasıl bombalar isabet etti diye. Biz de geldik bu camiyi ve tahrip olmuş olan bu camiyi sizlerle paylaşalım istedik. Dolayısıyla ben şimdi bu camiyi sizlerin yorumuna sunuyorum. Abdullah Murat kardeşim böyle yavaş yavaş etrafını çekin inşallah.